Nerede lan o?
Ramazan. Sakin ol.
Oğlum.
Sakin ol. Vallahi sakin.
Abileri geldi lan, abileri geldi. 3 kişiydi.
Senin el yazık günah olmuş ya.
3 kişi oğlum.
Yazık günah olmuş vallahi ya.
Kanka biraz acıyor ya vallahi.
Acıyacak tabii.
Buradan sonra hastaneye tekrar gideceğim.
Uf, bakayım. Kardeşim Allah aşkına ya. Gitmeyelim yanına, gitmeyelim vallahi. Ben evine geçen gün gittim. Gitmeyelim yani. Sıkın.
Abilerini çağırmış.
Oğlum büyü falan yapıyor bir. İkincisi abileri falan da var aynen. Eski Tayfun mayfun değil ama başka kimse. Başkaları yani. Yeni yeni paylançolar çıkmış oğlum, dikkat et.
Oha.
Yeni paylançolar çıkmış.
Gel bir bakalım, belki tek yakalarız.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Burası. Ama
Gel bir gidelim, belki tek yakalarız.
Allah aşkına.
Eyvallah gel.
Ramazan.
Ben açıyorum kapı.
Bacaklarını da kırmasın Ramazan. Aç kapıyı.
Geç kanka.
Selamünaleyküm. Poyraz ne yapıyorsun?
Abi Ramazan abi konu ne oldu ya? Geçmiş olsun.
Ya Yunus'un abileri geldi, onlarla kavga etti. Bir de sen karşı tarafı gör aslan.
Oğlum.
Onu bitireceğim. Nerede Yunus, burada mı?
Abi buradaydı da gel.
Nerede oğlum?
Abi en son buradaydı. Abi ona bir şey yapma sakın.
Bakarız.
Gel.
Ramazan gitme Ramazan. Vallahi hiç gerek yok kardeşim ya.
Gel bir bakalım.
Ben gelmiyorum kanka.
Belki tektir.
Bak kurunun yanında yaş da yanar. Senin yüzünden bana da zarar gelsin istemiyorum kanka. O paylanço bana da zarar versin istemiyorum kardeşim. Benim kollarım niye kırılsın ya?
Oğlum o değil. Oğlum o değil. Abileriyle kavga ettim. Ben onunla kavga etsem zaten bir onunla kavga etmem, iki kavga edersem de onunla döverim zaten de gerek yok. Abileriyle benim iş.
Geliyor mu lan?
Yok abi ben bir bakayım.
Allah aşkına ya.
Üç tane abisi gelmiş oğlum.
Tamam da kanka sen niye dövdüler? Sebebini söyle.
Bilmiyorum, en son Yunus'un yanına gittim.
Abi burada yok Yunus.
Ne oldu lan? Ne?
En son buradaydı.
Neredeydi oğlum?
En son kulübenin içindeydi, yok.
Nasıl Yunus yok oğlum? Nereye kaçtı lan?
Kaçmış abi. Bilmiyorum.
Nereye kaçtı oğlum?
Nerede kalıyordu? Burada mı kalıyordu?
Evet burada kalıyordu.
Öldü da.
Ramazan gitme bak, bacağını da kıracaklar Ramazan.
Oğlum zaten benim
Çatıya da çıkmış olabilir.
Allah'ım yarabbim ya. Sen hiç uslanmayacaksın ha. Gerçekten uslanmayacaksın. Hiç uslanmayacaksın sen. Baksana şuna.
Her an çıkabilir ya.
Yok mu kimse burada? Yok mu kimse burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
bilmiyorum da.
Belki Tayfun abi çağırmış olabilir.
Neyse gel gidelim ya Yiğit.
He.
Yok burada. Belki yolda bir yerde karşılaşırız. Zaten evi burası, baksana. Gel gidelim.
Dur ya, dur ya.
Dur bir bakacağım ben ya.
Temiz ya. Çok sıkıntı.
Harbi burada nasıl yaşıyor lan Ramazan, ben anlamadım yani.
Bak Yiğit, benim başımı belaya sokma. Bak zaten kollarımı kullanamıyorum. Kollarımı şu an hani çatlak ikisi de. Yani sinirliyim bak, gel gidelim ya.
Gidelim mi? Hadi gidelim.
Belki bir yerde karşılaşırız.
Poyraz, buraya geldiğimizi kimseye söyleme, tamam mı?
O zaman
Tamam.
Kimseye söyleme. Ramazan'ı getirdiğimi kimseye söyleme.
Tamam.
yolda bir yerde karşılaşırsak o zaman alırım ifadesi.
Tamam.
Etiketi o kadar ama fiyatını ben belirlerim.
Allah Allah. Aç kapıyı. Çıkalım buradan gidelim ya. Bunlar kim lan?
Hayırdır?
Oğlum sen hayırdır lan? Bir daha bu çocuğa bulaşırsan kötü olur bak.
Oğlum bunlar kim lan?
Hayırdır kardeşim, bulaşmışsın.
Aslan bak.
Bacaklarını da kıralım, ne istiyorsun?
Bulaşmayın lan abime.
Kötü olur bak.
Bulaşmayın abime.
Diye.
Bacaklarını mı kıralım, ne istiyorsun?
Bir daha bulaşırsan kırarız bak o bacaklarını.
Allah.
Oğlum lan cıvız girsin.
Oğlum bak benim önüm bile adam.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Bak kaşım bak şimdi bak.
Zaten
Etiketi siz koysanız bile fiyatı ben belirlerim ha.
aynen.
Sen hayırdır ya?
Nerede Yunus, nerede?
Sen hayırdır kardeşim?
Yunus
Ne yapayım?
Lan Yunus.
nerede Yunus?
Senin yüzünden bunlara. Senin yüzünden bak çocuğun koluna ne oldu bak. Görüyorsun değil mi? Senin yüzünden.
Gerekirse daha beter yaparız, sıkıntı yok. Bak bir daha seni burada görmeyeyim. Görürsen daha beter yaparım seni.
Sonu kötü olur bak.
Allah Allah.
Ama öldürürüz bak seni.
Tamam gel Ramazan gel. Gerek yok, gel gel. Şimdi bacağını bacağını da kırmayak, gel. Boş ver.
Bir daha bulaşma.
Seninle sonra görüşeceğiz ama. Seninle sonra görüşeceğiz. Seni görüş.
Görüşürüz.
Sen bekle. Hadi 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 gidelim, hadi hadi.
Arabanızı binin, bir daha buraya gelmeyin mi bir daha?
Biz gidiyoruz, hadi biz gidiyoruz.
Bir daha gelirseniz kötü olur bak.
Hadi.
Ramazan bin. Durduk yere başımıza bela almayak. Benim de kolum bacağım kırılmasını istemiyorum yani. Hiç gerek yok yani. Hadi gidelim, hadi gidelim ya. Çok çektik oğlum, hiç gerek yok ya. Evimize gidelim rahat rahat ya.
O ne?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum Allah aşkına ya. Ne oluyor lan? Ramazan, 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 Ramazan.
Oğlum lan lan.
İn lan arabadan.
Ramazan dur oğlum.
Hadi bak ya. Oğlum insana.
Oğlum ne oluyor?
Tamam tamam, sakin olun beyler, sakin olun. Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz oğlum?
Oğlum gitmeniz nasıl hala?
Tamam gidiyoruz abi, tamam sakin olun ya.
Yürü gidin lan hadi.
Hadi.
Bırakın lan beni, ben eve gideceğim. Tamam, hiçbir
Tamam.
Oğlum hadi lan, hızlı gidin, hızlı
Hadi
şey istemiyorum.
hadi.
hızlı gidin.
Tamam ama
Sizi mi bekleyeceğiz hadi.
Çıkın gidin mahalleden.
gideceğiz.
Hadi yürüyün gidin.
Tamam Yunus'u... Aga benim de mahallem, sana ne oluyor? Benim de eski mahallem yani.
Öyle bir şey yok hadi.
Tamam gidiyorum.
Hızlı.
Süt içer misiniz?
Hadi ya, dalga geçiyor bizle bir de hadi.
Hadi.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Oğlum bu nasıl bir muhabbet lan? Eve geldim ya. Of sonunda ya. Bu nasıl bir muhabbet ya? <coughs> Aklıma bir şey geldi. Uzun zamandır aramadığım birisi var burada. Arasam açar mı bilmiyorum ama bana da biraz sinirli açıkçası. Aramak da çok istemiyorum. Ama sizin için arayacağım arkadaşlar. Yardım dilemem lazım çünkü artık yardım dilemem lazım. Böyle olmayacak. Açar mı acaba?
Hadi lan, hadi lan. Hadi lan Tayfun abi. Hadi totem yapıyorum, buraya koyuyorum. Hadi lan. Hadi aç abi.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Aa açtı lan. Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam Yiğit. Sen nasılsın Yiğit?
İyi abi, sen uzun zamandır görüşmüyoruz. Ne olmuş sana ya? Neredesin sen abi?
Evet ya.
Neredesin sen?
Ah. Hacı ben piyasadan uzaklaştım ya. Biraz İstanbul'dan da uzaklaştım.
Tayfun abi, sana ihtiyacımız var. Allah belamı versin. Sana ihtiyacımız var abi. Sana ihtiyacımız var ya.
Hayırdır inşallah. Hayırdır inşallah.
Başımıza neler geldi bir bilsen. Ramazan'ın kolları kırıldı. İki kolunu da kırdılar bu paylançolar. Sana ihtiyacımız var reis.
Allah Allah.
Vallahi iki kolunu da kırdılar. Sana ihtiyacımız var. Yunus'u tanıyorsun. Senin kardeşin denen gevşek Yunus var ya abi.
Evet.
O Yunus Ramazan'ın kolunu kırdı abi.
Bu Yunus hiç mi benden bir şey öğrenmemiş ya?
Bilmiyorum da yanında da arkadaşları var, adamları falan var. Tehdit falan ediyorlar bizi yani abi. Senin yardımına ihtiyacımız var.
Biz dostumuz dediğimiz insana zarar vermeyiz ki.
Vallahi bilmiyorum reis.
Ramazan yanlış bir şey mi yaptı yoksa?
Vallahi ben bilmiyorum reis. Ama sana ihtiyacım var. Bana konum at abi. Ben geleceğim.
Tamam, tamam ben sana konum atarım. Gereken neyse yaparız.
Bana konum atmazsan, seni bulamazsam, aa bak numaranı videodayım. Şu an videoyu gösteririm, herkes seni rahatsız eder, arar vallahi.
Tamam oğlum. Atacağım diyorum konum. Sakın yok şimdi şey yapma.
Tamam, tamam.
Tamam gereken neyse de yaparız. Kim
Özlemişim seni ya, özlemişim seni ya.
Yani inşallah görüşeceğiz yakında ama sen bu ara çok kaşınıyorsun. Dikkat et kendine. Senin hakkında haberleri alıyorum yani.
Tayfun abi ben İyi kaşı o zaman abi, ben geliyorum reis. Ben seni görmek istiyorum. Sen bana ne yapıyorsan yap. Ben her şeye hazır ve nazırım abi.
Tamam ben konum atayım gel. Ne yapacağımı görürsün.
Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak. Senin yardımına çok ihtiyacım var abi.
Sen de.
Görüşürüz, bay bay.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Nasıl olacak bilmiyorum yani. Tayfun abiye ulaştık. Harbiden ulaştık. Uzun zaman sonra ulaştık. Çok teşekkür ederim Tayfun abi. Bu videoyu izliyorsan sana buradan kocaman böyle bir şeyler gönderiyorum. Benim en sevdiğim adamdın sen. Seninle de geri döneceğiz inşallah. Bakalım kötü şeyler olmadan bana yardım etmen lazım. Ramazan'ın kolları kırıldı abi. Kolları bacak. Benim de kırılmasın reis. Kurban olayım. Benim de kırılmasın reis ya.
Yunus Munus kim oğlum bu paylançolar? Kim oğlum bu paylançolar? Eski günlerdeki gibi şeyler olsun istemiyorum artık. İstemiyorum artık ya. Güzel bir like atarsanız Paylanço Tayfun'un yanına gideceğim. Yorumlarda da belirtin. Bakayım ne diyorsunuz? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gidersem bir dahaki videoda gideceğim arkadaşlar. Varsa bir isteğiniz yazın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İlla ki görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Lan Tayfun, lan Tayfun.